Romanlar küçüklükten beri nasıl enstrüman çalmayı öğrenebiliyorlar?
Yakışıklı işte bu Allah'ın bir hikmeti. Küçük çocuk ya. Darbukayı alıyor, ağlatıyor, ağlatıyor böyle. Mükemmel. Kemanı alıyor 5 dakikada ya. Hayır, bir eğitim falan da almıyor.
Evet.
Yani o nasıl oluyor belli, Allah'ın bir hikmeti, bu mucize ya.
Dansları da öyle.
Mükemmel dans ediyorlar. Ya Romanlar muhteşem insanlar ya. Yani dünya onların kıymetini bilmiyor. Bak bir roman dansına bakın. O kıvraklık, o güzellik, o ritme uyma yani akıl durduracak gibi. Bir tek onlara mahsus. Mesela roman genç kızlar, bayağı da güzel olur roman genç kızlar. Nefis oynuyorlar. Ama tabii aslında dünyada kapışılması lazım romanlar. Yani çok çok değerlidir. Mesela ver klarneti ağlatır. <laughs> Daha çocuk yani 5-6 yaşında, 7 yaşında bile başlıyorlar yani. 8-10 yaşında kemanı, klarneti bayağı güzel kullanabiliyor. Darbukayı daha 6 yaşında bile yani acayip dile getiriyor adeta.
Evet.